üç Aralık Dünya Engelliler Farkındalık Günü'ne hepiniz e, bu güzel günde, bu güzel mekanda bulunduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. E, on altı Mayıs Engelliler Haftası ve üç Aralık Dünya Engelliler Farkındalık Günü olarak e, gündeme alıyor. E, biz bugünlerde engellerin daha çok e, farkında olunması, insanlarımızın engellere karşı daha çok davranışlı, güzel konuş, e, onlarla ilgilenmesi ve sadece bugünlerde değil, her zaman bütün e, engellilerin yanında olmasını e, biz bekliyoruz.
Engellilerin yaşamlarını ve haklarını dikkat çekmek, onların sosyal, ekonomik ve kültürel alanlarda desteklenmesiyle farkındalık oluş-, oluşturmayı amaçlayan üç Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla ülkemizde ve kentimizde çeşitli programlar düzenlenmektedir. Unutulmamalıdır ki engelliler, engellilik hepimizin karşı karşıya kalacağı bir durumdur. Bu sebeple asıl aşılması gereken engel vicdanlardadır. Engelli bireylerimizin en çok ihtiyacı olan şefkati, merhem-, merhameti, saygıyı ve sevgiyi onlardan esirgememeli, daim onların yanlarında olduğumuzu göstermeli, hissettirmeli ve onları desteklemeliyiz.
Sadece üç Aralık'ta değil, yılın üç yüz altmış beş günü gerçekten özel kardeşlerimizin yanında olduğunu her zaman hissettiren, e, bu bağlamda çalışmalarını sürdüren İskenderun Belediye'mize, Sosyal Hizmetler Merkezi Müdürlüğümüze çok çok teşekkür ediyoruz. Bu ve benzeri etkinliklerde bir araya geldiğimizde demin belediye başkanımız ifade buyurdular. Özel kardeşlerimizin hayatını kolaylaştırmak için akülü sandalye dağıtımları yaptık. Ve çok sevinerek gözlemlediğim bir husus daha var. Sayın Belediye Başkanımız geçtiğimiz beş yıllık süre içerisinde bütün peyzaj alanları, rekreasyon alanları, park alanları planlanırken özellikle engelli kardeşlerimizin rahat dolaşımı için gereken bütün tedbirleri projeye koydurdu ve bunları ben gözlemlerken gerçekten büyük bir memnuniyet duydum. yirmi iki yıllık iktidarımız boyunca engelli kardeşlerimizin sosyal haklarının iyileştirilmesi, bakımlarıyla mükellef ailelerinin desteklenmesi başta olmak üzere şehirlerimizin de engelli kardeşlerimizin rahat ulaşım ve dolaşım merkezlerine dönüşebilmesi hususunda atılan adımları gerçekten milletimizin takdirle karşıladığını da müşahede ediyoruz.
altı Şubat depreminde saniyeler içerisinde yaşadığımız hadisenin her birimizi doğal bir engelli adayı haline ne kadar kısa sürede getirdiğini hep beraber tanık olduk. Ve öyle görünüyor ki ilimiz önümüzdeki yıllarda engelli kardeşlerimiz için özel olarak dizayn edilmesi gereken şehirleriyle, sokaklarıyla, spor merkezleriyle, galerileriyle özel olarak dizayn edilmesi gereken bir şehir olma zorunluluğunu önümüze koyuyor. Ve bu anlamda önümüzdeki günlerde, yıllarda hem ampute spor dallarının geliştirilmesi, hem rehabilitasyon merkezlerinin arttırılması, hem de protez başta olmak üzere bütün fizik tedavi imkanlarının geliştirilmesi konusunda gerekli tüm adımların devletimiz tarafından atılacağına da hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Dünya Engelliler Günü'nüzü kutluyorum. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışının mensuplarıyız. Dolayısıyla tarih boyunca hem dini hem manevi değerlerimiz insanlarımıza iyi bakmayı, insanlarımızın kusurlarını kapatmayı, onları her anlamda yaşatmayı amaç edinmiş, bize de bunu e, öğütlemiştir. Bizler de bu dinin ve bu milli değerlerin birer mensubu olarak tarih boyunca dezavantajlı olan, yani engelli olan insanlarımıza, kardeşlerimize hep yardım ettik ve büyüklerimizden de bu öğütleri aldık. Geldiğimiz noktada tabii ülkemiz eski ülke değil, Türkiye eski Türkiye değil. Dolayısıyla ben bürokraside biraz uzun süredir görev yapan bir e, amir olarak şunu özellikle ifade etmek isterim. Bugün Türkiye'mizin sahip olduğu sosyal imkanlar, dezavantajlı insanlarımıza destek, onların hayatını kolaylaştırma her bakımdan inanın dünyaya örnek teşkil etmektedir. Çok uzağa gitmeyelim. Bundan yirmi yirmi beş sene önce bizler çocuklarımızı, çocuklarımızı evlere hapsediyorduk. Bizler çocuklarımızı hatta ahırlara bağlıyorduk. Bizler çocuklarımızın o engelli durumundan dolayı utanç duyuyorduk ve diğer insanların yüzüne bakamıyorduk. Ama geldiğimiz noktada çok şükür artık bu çocuklarımız başta devletimizin sunmuş olduğu ve kurduğu ve kurdurtmuş olduğu rehabilitasyon merkezleri, fizik tedavi merkezleri, bakım evleri dahil, onların eğitime dahil olması ve eğitimle gelecekteki hayata alışabilmeleri bakımından pek çok imkanı ve kolaylığı sunmuş durumda. Kaybettik ama geride engellerimiz kaldı. Özellikle bu depremden sonra da e, buradaki engelli kardeşlerimizin hayatının çok daha güzel olacağına canı gönülden inanıyorum.